AutoCAD iki bin on altıda başlangıç sekmesinin ismi Start olarak değiştirildi. Kontrol tuşu ile Home tuşuna basarak yeni sekmeleri kolayca oluşturabilirsiniz. Yeni Go to Start komutuyla hangi sekmede olursanız olun başlangıç sekmesine ulaşırsınız. Close All Other komutu aktif sekme dışında kalan tüm çizim sekmelerinin kapatılmasını sağlar. Başlangıç penceresinde yer alan öğrenme panelinde her yirmi dört saatte bir ipucu güncellenir. Buradaki oklara basarak diğer ipuçlarına kolayca ulaşabilirsiniz. Yeni bir sistem değişkeni daha var. Start Mode sistem değişkenine sıfır değerini verdiğinizde başlangıç sekmesi görüntülenmez. Buna bir değerini verdiğinizde ise AutoCAD'i yeniden çalıştırdığınızda başlangıç sekmesi görülecektir. AutoCAD iki bin on altı ile gelen kağıt düzlemi yeniliklerine bakalım. Artık kağıt düzlemlerinin yerlerini sürükle ve bırak ile kolayca değiştirebilirsiniz. İmleci sol ya da sağa gezdirdiğinizde gizli olan kağıt düzlemleri arasında dolaşmak mümkündür. Bu sayede kağıt düzlemini istenen konuma yerleştirebilirsiniz. Sağ tuş menüleri içinde yer alan yeni seçenek ile kağıt düzlemi araç çubuğunu durum çubuğunun üzerine getirebilirsiniz. Inline seçeneği de bu ikisinin hizalanmasını sağlar. Durum çubuğu özelleştirme menüsüne nesne izole etme ve kullanıcı arayüzü sabitleme özellikleri eklenmiştir. Bu seçenek ile tek bir anda birden fazla kullanıcı arayüzü bileşeni görüntülenir ya da gizlenir. Durum çubuğu artık otomatik olarak iki sıraya indirilebilir. Eğer fazla alan kalmamışsa durum çubuğu komutları ikinci sıraya atılır. Her durumda bir model ve kağıt düzlemi sekmesi mutlaka görülür. Yeni Gallery View sistem değişkeni şerit menü galerilerinin görünürlüğünü ayarlar. Bu sistem değişkenin değeri bir ise bloklar, ölçü ve tablo stilleri tırnak resimler olarak görüntülenir. Eğer bu sistem değişkeni sıfır ise blok yerleştirme komutuyla ekranda görünen ve bildiğiniz diyalog kutusu açılır. Şeritte ise seçilebilecek stiller listeler olarak yer alır. AutoCAD yardım alma sistemi, aranan konulara hızlı erişebilmeniz için yeniden tasarlandı. AutoCAD içinden A üç yüz altmış hesabınıza giriş yaptığınızda, aynı zamanda yardım dokümantasyon alanına da bağlanmış olursunuz. Buraya giriş yaptıktan sonra istediğiniz bir yardım alma seçeneğini beğenebilirsiniz.
Beğendiklerinize sonrasında daha hızlı ulaşabilirsiniz. Eğer bir komutun yardım alma sayfasında Find yani bul yazısına basarsanız ilgili komutun yerini bir ok yardımıyla öğrenebilirsiniz. AutoCAD iki bin on altıda bu özellik artık uygulama menüsü ile durum çubuğunu da kapsamaktadır. Eğer durum çubuğunda seçilen komut gizli ise o zaman ok sizi Customization ikonuna yönlendirir.